Antik denizlerin fatihi Kartacalılar. Kartacalılar antik zamanda denizcilik ve gemi tasarımı üzerine yaptıkları yenilikler ile bilinirdi. Donanmanın koruduğu imparatorluğu İtalya'nın ucundaki Sicilya'dan Afrika'nın Atlantik kıyılarına kadar uzanıyordu. Kartaca'nın denizdeki kuvveti Sicilya ve bölgedeki diğer Helenistik tiranlarla yarışır hale gelmişti ve sonunda yarattıkları donanma ile kara ordusu kadar başarılı olan Romalıların yerini almıştı. Kartaca İmparatorluğu. Kartaca, Akdeniz'deki eski Fenike kolonilerinin başına geçmekle kalmayıp, imparatorluk sınırları içine Kuzey Afrika, İber Yarımadası, Sicilya, Sardinya, Korsika ve diğer Batı Akdeniz adaları gibi yeni birçok koloni dahil etti. Antik dünyanın imrendiği donanması, bu şehirler arasındaki ticari ilişkileri sürdürmek ve çıkarlarını korumak için kullandı. Bu donanma o kadar güçlüydü ki Roma her ne kadar kara savaşlarında başarılı olsa da Kartaca'yı yenmek için ve Batı Akdeniz'i hakimiyeti altına almak için ilk defa kendi filosunu inşa etmek zorunda kaldı. Pön savaşlarından üç yüz yıl önce bile Kartaca donanması denizlerin hakimiydi. Kartaca'nın gemileri. Ana vatanları olan Fenike'den kendilerine miras kalan becerileri sadece denizcilik değildi. Kartacalılar aynı zamanda gemilerinin kalitesiyle de Antik Akdeniz'de hayranlık uyandırmaktaydı. Kartaca'nın büyük boyutlu gemilere talebi o kadar çoktu ki parçaları önceden seri bir şekilde üretilip kolay birleştirilmesi için numaralandırılıp hazırlanıyordu. Gemilerinde meşe, köknar ve çam ağaçları kullanılıyordu. Kartaca'nın filosunun büyüklüğü zamana göre değişiyordu ama tarihçi Polybios'a göre milattan önce iki yüz elli altı yılında Kartaca'nın filosu üç yüz elli gemiden oluşuyordu. Roma ile girdikleri Pön Savaşları milattan önce iki yüz altmış dört ve yüz altmış dört yılları arasında filo savaşlarında ve fırtınalarda korunmak adına sürekli yenilenmek zorunda kalmıştı. Kartaca'nın filosu ön tarafında su seviyesinin hemen altında bulunan bronz bir koçbaşı ile vurarak düşman gemilerini batırmaya çalışan büyük yelkenli ve kürekli gemilerden oluşuyordu. Yön, arka tarafın, geminin kıç tarafının her iki yanına sabitlenmiş yönlendirici küreklerle sağlanıyordu. Her yönlendirici kürek, dümenci tarafından kullanılabilmesi için yatay bir kaydırma çubuğu ile donatılmıştı.
Fenikeliler üç sıra kürekli kadırgayı icat etmişlerdi ve fakat Kartacalılar bunları erken dönemlerinde kullandıktan sonra milattan önce dördüncü yüzyılda daha büyük ve daha hızlı olan kürek başına dört ve beş kişinin düştüğü dört ve beş sıra kürekli kadırga kullanmaya başladılar. Quinqueremeler adını her üçlü kürek sırasında beş kürekçi bulundurmasından alıyordu ve Kartaca donanmasının en çok kullanılan gemisiydi. Üzerlerine mancınık yerleştirilen bu devasa gemiler muhtemelen kuşatma savaşlarında kısıtlı olarak kullanılmış ve Borda savaşlarında kullanılmamıştır. Taktikler. Deniz savaşı sırasında gemilerin esas amacı düşman gemilerinin gövdelerine koçbaşı ile vurmak ve delik açmaktı ya da sıralı kürekçilerin küreklerini kırmaktı. Yelkenler savaş esnasında kullanılmıyordu ama kürek gücü gemiye yaklaşık yedi sekiz knotluk bir hız sağlıyordu. Geminin tayfası o kadar iyi eğitilmeliydi ki sadece gemiye manevra yaptırmayı değil, aynı zamanda düşman gemilerini çok uzağa kaçırmamalı ve koçbaşı ile yarı kaçmalıydı. İkinci aşama ise düşman gemisine çeşitli uzun menzilli silahlar ile saldırmak ve gerektiğinde borda kancaları kullanarak düşman gemisine çıkıp göğüs göğüse çarpışmaktı. Polybios, Kartacalı denizcilerin savaş anındaki beceri ve taktiklerini şöyle anlatıyor. Romalılar gemilerinin üstün inşası ve kürekçilerinin açık denizlerde geliştirdikleri iyi eğitimleri sayesinde hız bakımından çok üstündüler. Bir gemi herhangi bir şekilde düşman tarafından alt ediliyorsa hızları yüzünden derhal açık denize çekilir ve peşine o gemiyi takardı. İşte o zaman o gemiye ya arkadan ya da kanatlardan saldırırlardı. Düşmanları kötü kürekçileri ve ağır gemi gövdeleri yüzünden dönerken çok büyük zorluklar yaşıyorlardı. Böylece Kartacalılar birçoğunu defalarca koçbaşları ile vurup batırıyordu. Gemiler iki türlü mahmuzlanıyordu. Birincisi Diekplous, diğer adıyla yarma denilen gemiler sıra hat halinde oluştuğunda tek bir zayıf nokta seçilir ve oradan saldırılır. Karşı tarafın gemileri kendi hatlarında herhangi bir boşluk oluşmasını önlemek için ya Diekpolus'a karşı hatlarını kademeli dağınık düzende tutardı ya da hiç boşluk bırakmazdı. Diekpolus taktiği Ebro Savaşı'nda milattan önce iki yüz on yedi Romalı bir filonun Kartacalı bir filoyu yenmesinde çok mühim bir rol oynamıştı. Bir diğer taktik Periplous olarak bilinen bir taktikti.
Bu taktikte gemiler düşman gemilerinin kanatları boyunca ilerleyip kanat ve arkadan saldırmaya çalışırdı. Bu taktiğin önüne bir Diekpolus savaşına izin verecek kadar olmasa da gemilerin mümkün olduğunca geniş alanda yayılmasına geçilebilirdi. Filonun bir kanadını bir sahil tarafından korunacak şekilde konuşlandırdığınızda özellikle çok sayıda düşmandan Periplous manevrası için çok büyük imkanlar sağlardı. Bütün bu mahmuzlama devam ederken daha küçük gemiler ortada kalmış olan gemileri savaş hattından uzaklaştırmaya veya ele geçirilmiş olanları götürürdü. Deniz savaşları dışında Kartaca'nın filosu ordu için taşıma, ticari gemileri için koruma, kıyılara baskın, düşman gemilerine saldırı, düşman limanlarını abluk altına alma ve Kartacalı kuvvetlerini onlar abluk altına altında olduğu zaman onları kurtarma gibi birçok lojistik görevde bulunuyordu. Kartaca'nın filosu aynı zamanda ticari tekelin bulunduğu yerleri rakiplerinden korumak için onların ticari gemilerini batırırdı. Komutanlar ve mürettebat. Filonun komutası Kartaca Konsili tarafından seçilen bir amiral ve idare bir amiral ve idari mümessille idare ediliyordu. Bu amiral ordu komutanı ile eş seviyedeydi ve nadiren iki kuvvet aynı kişi tarafından yönetiliyordu. Her gemi üç subay ile yönetiliyordu ve bunlardan biri dümenciydi. Klasik bir beş sıralı kadırga, Quinquereme, üç yüz kişilik Kartaca'nın vatandaşları ve Utica gibi müttefiklerden oluşan bir kürekçi takımından oluşuyordu. Daha sonra yüksek talebi karşılamak için savaş zamanında köleler de kullanılmaya başlanmıştı. Daha az kişi işi bilen köleler büyük gemilerde iki kişinin kürek çektiği yerlerde kullanılıyordu. Bu düzenleme sayesinde bir kürekçinin gücünden yararlanırken diğerinin de tekniğinden yararlanılıyordu. Milattan önce üçüncü yüzyıla ait Sicilya açıklarında batmış olan Kartaca gemisi Marsala batığı bize sadece gemilerin kolay birleştirme için numaralandırma bilgisini vermekle kalmayıp bize aynı zamanda mürettebatın ne yiyip ne iç-, içildiği, çeşitli kurutulmuş et, tavuk, at, sığır, keçi, domuz, inek ve e, ceviz, badem ve ayrıca içecek olarak da şarap hakkında bilgi sağlamıştır. Kürekçiler gemi sahildeyken rahatlayamazdı. Çünkü deniz savaşları olmasa da kara savaşları olması beklenirdi. Mürettebat çeşitli kuşatma ek- ekipmanlarının inşası için de kullanılıyordu. Büyük gemiler birkaç katlıydı. Bu yüzden de mızrak, cirit ve kılıçlarla silahlandırılmış, okçular ve deniz piyadeleri ile her an düşman gemilerini bordoya hazır bir biçimde bekliyordu.
Kartaca Limanı. Kartaca donanma filosunun kendine ait bir liman ile ayrılıyordu ama Kartaca'daki ticari limana bağlıydı. Bu donanma limanı devasa bir halka şeklindeydi ama ticari limandaki dikdörtgen biçimli limanda demirleniyorlardı. İnsan yapımı ve yaklaşık iki metre derinlikte olan iki limanda muhtemelen milattan önce iki yüz yirmi ve iki yüz on yılları tarihlendirilir. Donanmanın liman merkezi Amiral Adası olarak bilinen dış halkaya geçitlerle bağlanmış bir kule yapısı üzerinden yönetiliyordu. Tarihçi Appian bize bu liman adasına otuz tane gemi sığabilecek kapasitede olduğunu ve ayrıca girişin yirmi bir metre olduğunu anlatıyor. Rıhtım barakasının dış halkası ise diğer bir yüz yetmiş gemi ile tutulmaktaydı. Güncel arkeolojik veriler sayesinde limanın çapının üç yüz yirmi beş metre olduğu keşfedildi ve bu Appian'ın verileriyle eşleşmektedir. İyon sütunlu çatılı rıhtım barakaları nispeten daha hafif olan gemilerin bir kızak yolu çekilip tamire alınmasını ve bunların kullanılmadığı zamanda su geçirmemesini sağlıyordu. Bu barakalar otuz ile kırk sekiz metre uzunlukta ve altı metre genişlikteydi. Liman aynı zamanda piyadelerin, hatta savaş arabalarının bile gemilere binerken kullanılabildiği geniş bir platforma sahipti. Her iki liman da çok büyük sur duvarları ile korunuyordu. Tarihsel belgelerin taraflı olması. Kartaca'nın tarihi üzerine yapılacak bir çalışma bir ölçüde sorunludur. Bugün için Kartaca ile ilgili yazılı kaynaklar Romalı ve Yunan tarihçilerinin çalışmalarıyla sınırlıdır. Gerek Kartacalıların gerekse Fenikelilerin papirüs kullanmaları ve bu materyalin zaman içinde dağılması sonucu Kartaca ve Fenike yazılı kaynaklar zamanımıza kadar ulaşmamıştır. Bu sonuçta kuşkusuz Pön Savaşları sonunda Roma ordusunun kentin kültürünün ve kayıtlarının tahrip edilmiş olmasında yatar. Üçüncü Pön Savaşı sonunda kent büyük ölçüde yakıldı, yıkıldı ve yağmalandı. İlk elden kaynakların çok azı günümüze ulaşabildi. Kuzey Afrika'daki ortaya çıkarılan ve yazıtlarda bulunanlarla birlikte Grekçe ve Latince'de birkaç eski Pön çevirisi bulunmaktadır. Fakat esas kaynaklar Titus, Livius, Polybius, Appian, Cornelius Nepos, Silius Italicus, Plutarkos, Cassius Dio ve Herodot gibi Yunan ve Roma tarihçilerinin eserleridir. Bu yazarlar Kartaca ile rekabet halinde olan, dolayısıyla da sık sık çatışan toplumların insanlarıdırlar.
Yunan şehir devletleri Kartaca ile Sicilya için rekabet halindeydiler. Öte yandan Roma üç devre halinde süren bir dizi muharebe içine girmiştir. Bekleneceği şekilde bu yazarların Kartaca ile ilgili yazdıkları belirgin biçimde Kartaca aleyhtarı yazılardı. Kartaca hakkında daha tarafsız yazan birkaç Yunan yazarın eserleri ise günümüze ulaşamamıştır. Kuruluş ve kolonileşme. Kartaca kenti Tire, Sur kenti kraliçesi Elişar tarafından Yunan kaynaklarında Elisa ya da Elissar, Roma kaynaklarında Dido, Milattan önce sekiz yüz on dört ya da sekiz yüz on üç yıllarında kurulmuştur. Roma İmparatorluğundan kaçan Elişar, yandaşlarını da yanına alarak Tunus'a kaçmış ve o dönemin Tunus İmparatorundan kendisine bir öküz postu kadar bir yer verilmesini istemiş. İmparator bu teklifi kabul edince öküz postunu ince ince iplik haline getirerek Akdeniz'in kıyısına Kartaca'yı kurmuştur. Akdeniz'deki merkezi konumu Kartaca'ya deniz ticaretinde geniş olanaklar sağlamıştır. Fenikeli tüccarlar açısından geleneksel hale gelen Doğu Akdeniz ticaretinin yanı sıra Batı Akdeniz'e de aynı derecede yakın olmasıyla Kartacalı tüccarlar Batı Akdeniz'de bağlı koloniler oluşturmakta gecikmediler. Fenike kentleri tarihlerinin hiçbir döneminde tam bağımsız kent devletleri olamamışlardır. Komşuları olan güçlü devletlerin hegemonyalarını kabul etmiş, Akdeniz'de serbestçe ticaret yaparak servet edinmenin bir bedeli olarak gördükleri yıllık vergileri bu devletlere ödemişler, bunu ticari faaliyetlerinin bir sabit maliyeti olarak görmüşlerdir. Dolayısıyla deniz aşırı Fenike kolonileri de kendi politik ve ticari stratejilerini bağımsızca geliştirmişlerdir. Kartaca da bu deniz aşırı kolonilerden biri olarak konumunun getirdiği olanaklardan serbestçe yararlanmıştır. Milattan önce beş yüz dokuz yılında Roma Cumhuriyeti ile Kartaca arasında Akdeniz'in ticari ve politik etkileri etki alanları olarak iki devlet arasında bölüşümünü sağlayan bir anlaşma da Kartaca'nın Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika kıyılarında genişlemesine katkıda bulunmuştu. Milattan önce beşinci yüzyıl başlarında Kartaca artık Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika kıyılarında geniş bir etki alanını kontrol etmektedir. Eski Fenike kolonileri yer yer zor kullanarak kontrolü altına alınmış, Libya'daki göçebe çöl kabilelerini sindirmiştir. Akdeniz'de Kartaca genişlemesi İspanya kıyılarından başlayarak iç kesimlere Sicilya, Balear Adaları, Sardunya ve Kuzey Afrika kıyılarındaki kolonileşmeye altın devrine ulaşmıştır.
Kartaca İmparatorluğu'nun siyasi yapısı. Kartaca iki kral, iki de kurul tarafından yönetiliyordu. İki kuruldan daha geniş yetkileri olan senato, en varlıklı ailelerin reisleri arasından seçilen üç yüz kişiden oluşan bir kuruldu. otuz kişilik bir iç kurul üyeliği ömür boyu olmakla birlikte diğer üyeler belirli aralıklarla seçim yoluyla yenilenirdi. Meclis ise belirli bir varlık düzeyinin üstündeki tüm özgür Kartaca vatandaşlarından oluşmaktaydı. Esasen seçilen kralların onaylanması dışında fazla bir yetkisi yoktur. Krallar bir yıllık görev süreleri için seçiliyordu. Yetkileri senatonun denetimi ve kamu kurumlarının yönetimiydi. Kartaca Cumhuriyeti ve Roma Cumhuriyeti ilişkileri. Milattan önce altıncı yüzyılın sonlarından itibaren Roma ile Akdeniz'in etki alanı olarak paylaşılmasında Kartaca ile Roma arasında ufak sürtüşmeler dışında pek fazla sorun yaşanmadı. Ancak milattan önce üçüncü yüzyılda dengeler değişmeye başlamıştır. İtalya Yarımadası'nda Yunan kent devletleri üzerinde kesin hakimiyet kuran Roma, Akdeniz ticaretinden payını arttırmaya gitmek yolundadır artık. Akdeniz üzerindeki etki alanları çekişmesi Pön Savaşları olarak tarihe geçecek bir dizi çatışmaya yol açmıştır. Sicilya'daki Yunan kolonileriyle Kartaca arasında çıkan çatışmada Yunan kolonilerinin Roma'nın yardımını istemeleri üzerine birinci Pön Savaşları çıkmıştır. Milattan önce iki yüz altmış beş yılında ağırlıklı olarak deniz savaşları ile süren bu savaşlar milattan önce iki yüz kırk bir yılında Kartaca'nın barış istemesiyle sonuçlanmıştır. Bu yenilgiden sonra Kartaca İber Yarımadası'na gözlerini dikmiştir. Kartaca, General Hamilkar Barka ve oğulları Hannibal ve Hasdrubal Barka İber Yarımadası'nın neredeyse tümünü kontrol altına almıştır. Roma'nın elinde sadece Saguntum kenti kalmıştı. Gelişmeleri endişeyle izleyen ve Kartaca ile yeni bir çatışmayı politik olarak gerekli gören Roma, milattan önce iki yüz on sekiz yılında Kartaca ordularının Ebro Nehri'ni geçmelerinin savaş durumu sayılacağını belirten bir girişimde bulunmuştur. Bunun üzerine patlak veren ikinci Pön Savaşları'nda Hannibal kara ordusuyla İber Yarımadası'ndan karayolunu kullanarak İtalya'ya ilerledi. İkinci Pön Savaşları Hannibal'ın tarihi gördüğü en yetenekli komutanlardan sayılmasına neden olacak birbiri ardına kazanılan başarılarla sürdü. Ancak İtalya topraklarında kesin sonuçlu bir başarı sağlayamayan Hannibal, Roma'nın milattan önce iki yüz dört yılında Kartaca yakınlarına bir çıkartma yapması üzerine İtalya'dan ayrılmak zorunda kalmıştır.
Milattan önce iki yüz üç yılında Zama Savaşı'nda Hannibal orduları Roma ordusu karşısında yenilgiye uğramış ve Kartaca oldukça ağır bir barış koşullarını kabul etmiştir. Bu iki yenilgi sonrasında gücünden çok şey kaybetmiş olan Kartaca'ya karşı Roma'nın son darbesi milattan önce yüz kırk dokuz yılında başlayan ve milattan önce yüz kırk altı yılında Kartaca kentinin tümüyle yakılıp yıkılmasıyla son bulan üçüncü Pön Savaşı'dır.